Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, Yeni bir Yazılım Hocası nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda H T M L beş ile sürükle bırak mantığını incelemeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde nesne bırakılan bölge ile çalışma mantığını anlatacağız. Ve daha sonrasında da bırakma olmadan bölge ile çalışma mantığının ne şekilde ifade edildiğini inceleyeceğiz. Ve şimdi zaman kaybetmeden nesne bırakılan bölge ile çalışma mantığının ne şekilde ifade edildiğini anlatmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi Yazılım Hocası ve buraya bırak isimli iki tane resim bulunmaktadır. Eğer ki arkadaşlar biz bu resimleri sürüklemeye kalkar isek arka tarafta bulunan Add Event Listener fonksiyonu devreye girecektir ve buradaki olayları yakalayacaktır. Örnek olması konusunda arkadaşlar Yazılım Hocası resmini sürükleyelim. Ve sürükleme işlemi başladığı anda sürüklemenin başladığını yakaladı ve daha sonrasında durum çubuğunda bunu bize gösterdi. Ve görmüş olduğunuz gibi sürükleme işlemi başladı diye bir tane metin değeri yazdırdı. Ve bunun ardından da Yazılım Hocası logo isimli bir tane metin değeri daha ekledi. Ve bu metin değerinin arkadaşlar sadece bu resme ait olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunun ardından resmi sürüklüyorum ve buraya bırak isimli resmin üzerine bırakıyorum. Ve bunu bıraktığım anda arkadaşlar bırakma işlemi yapıldı. Ve yine bunun içerisinde bulunan yazı değeri buradaki menünün içerisine yazdırdı. Ancak arkadaşlar resmin taşıma işleminin yapılmadığını söyleyebiliriz. Ve bu sebepten dolayı sürükleme işlemi sırasında sadece içerisinde bulunan bir tane yazı değeri taşındı. Ve şimdi zaman kaybetmeden buradaki mantığın ne şekilde ifade edildiğini inceleyelim. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu dersimize özel olan Drag and Drop Type olarak bilinen bir tane değişken tanımlandı. Ve bu değişkenin içerisine de yazıları sürükleyebilmemiz için bir tane özellik değeri eklendi. Ve buradaki özellik sayesinde arkadaşlar sürükle bırak işlemlerinde bir tane metin değerini sürüklemeyi öğreneceğiz. Ve aşağıya doğru indiğimiz takdirde arkadaşlar Handle Drag and Start, daha sonrasında Handle Drop ve son olarak da Handle Drag Over gibi bazı fonksiyon değerleri yazıldı. Ve bu fonksiyonlar yardımıyla sürükleme işleminin başladığını, sürükleme işleminin bittiğini ve taşıma işleminin devam ettiğini öğrenebiliriz. Ve bu işlemlerin aktif olabilmesi için ilk önce init fonksiyonu devreye girecektir ve daha sonrasında add event listener fonksiyonu çalışacaktır. Ve burada yapılan işlemlerin sonrasında içeride bulunan fonksiyonlar çağrılacaktır ve mesajlar kullanıcıya gösterilecektir.
Peki arkadaşlar, bu sürükleme işlemlerinde resim yerine yazı değeri neden taşındı? Bunun cevabını öğrenebilmek için sürüklemenin yapıldığı resimleri incelememiz yeterlidir. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane div bulunmaktadır. Ve bu divlerin içerisinde toplam iki tane de resim yer almaktadır. Ve gördüğünüz gibi birinci resim yazılım hocası resmidir. Ve bunun içerisine baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi resmin uzantı değeri, daha sonrasında sürükleme işleminin aktif olup olmadığı ve son olarak da yeni öğreneceğimiz data value isim değeri yer almaktadır. Ve burada bulunan data value değerinden arkadaşlar sadece metin değerini tespit etmemiz mümkündür. Yani buradaki resme ait olan bir metin değerini alabilir ve buradaki value değerini, yani buradaki metin değerini direkt olarak kullanıcıya gösterebiliriz. Ve bunun ardından arkadaşlar bir de drop zone isimli resimimiz var. Yani buraya bırak isimli bir resmimiz var. Ve bunun içerisinde de arkadaşlar gördüğünüz gibi bir özellik değeri bulunmaktadır. Ve buradaki drop zone isimli ifadeye baktığımız zaman gördüğünüz gibi bunun içerisinde bir taşıma değeri ve daha sonrasında taşıma işlemleri yapılır iken buradaki metin değerinin taşınması gerektiği yazılmıştır. Ve bu işlemlerin yapılabilmesi için yine drop zone özelliğinin kullanıldığını söyleyebiliriz. Ve bu özelliğin içerisine baktığımız zaman sadece metin değerinin taşınması gerektiğini bize göstermektedir. Ve siz de istediğiniz takdirde bu şekilde taşıma değerini, kopyalama değerini yapabilirsiniz. Ve bunun ardından acaba biz bu resim değerlerinin özelliklerini nasıl yakaladık? Tabii ki arkadaşlar bu özellikleri yakalamak için bazı fonksiyonlardan yararlandık. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki mesaj değerinin içerisinde sürükleme işleminin başladığı yazmaktadır. Ve bunun içerisinde de arkadaşlar olayın içerisinde bulunan bir tane dataset değerinin elde edildiğini görebiliriz. Ve bu datasetin içerisindeki value değerini aldığımız takdirde yazılım hocası logo değeri bize gösterilecektir. Ve bu sayede arkadaşlar direkt olaraktan drop zone özelliğini kullanabilir ve bu metin değerini yakalayabiliriz. Ve buradaki yakalama işlemlerini yapar iken buradaki taşıma işlemlerinin efekt durumunu da belirtebiliriz. İstediğiniz takdirde kopyalama işlemini, taşıma işlemini yine bu özellik sayesinde yazabilirsiniz. Ve buradaki transfer işlemlerini yapar iken dosyanın kayıt işlemleri sırasında buradaki drag and drop type olarak bilinen bir tane özelliğin de devreye girdiğini görebiliriz. Bildiğiniz gibi bu değişkeni yukarıda tanımladık ve içerisine varsayılan bir değer verdik. Ve buradaki metin özelliği ile birlikte önceden yazdığımız metin değeri, yani yazılım hocası logo değeri alındı ve içeriye direkt olaraktan kaydedildi. Ve istediğiniz takdirde bu şekilde sürüklemenin başladığını tespit edebilir ve resmin içerisindeki yazı değerini alabilirsiniz.
Ve bunun ardından arkadaşlar bir de handle drop isimli fonksiyonumuz var. Ve bu fonksiyonumuz da bırakma anında devreye girecek olan bir fonksiyondur. Yine aynı şekilde buradaki transfer işlemlerinden kaynaklanan bir tane veri değeri okunuyor. Ve bu veriler okunabilmesi için yine metinlere has olan değişkenimiz devreye giriyor ve içeriden elde edilen metin değeri data isimli bir değişkene yazdırılıyor. Ve buradaki elde edilen metin değeri daha sonrasında kullanıcıya gösterilebilmesi için status mesaj değeri devreye giriyor ve bırakma işleminin yapıldığını ve ardından data isimli değişkenin içerisinde bulunan metin değerinin ekrana yazdırıldığını söylüyor. Ve siz de istediğiniz takdirde bu şekildeki mantığı kullanabilir ve bu sayfanın içerisindeki sürükleme işlemini ve bırakma işlemini tespit edebilirsiniz. Ve sadece buradaki sürükle bırak işlemlerinde içeride bulunan yazı değerlerini kopyala yapıştır mantığı ile yine kullanıcıya gösterebilirsiniz. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi de drop zone özelliğinin kullanılmadan bir metin taşıma işleminin nasıl yapılabileceğini öğrenelim. Bunun için arkadaşlar yine Visual Studio ortamına dönelim ve buradaki no drop zone isimli örneğimize bakalım. Ve bu örneğimizin içerisinde de arkadaşlar direkt olarak drop zone özelliği kullanılmamıştır. Ve bunun ispatını yapabilmek için aşağıya inebiliriz. Ve gördüğünüz gibi buradaki çilek isimli bir tane resmimiz var ve bunun içerisinde yine aynı şekilde data value gibi bir özellik kullanılmamıştır. Ve bunun haricinde arkadaşlar drop zone olarak bilinen yine bir özellik değeri burada yer almamaktadır. Ve buradaki örneğimizi yine inceleyelim ve daha sonrasında bu işlemin nasıl yapıldığını öğrenmeye çalışalım. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir tane çilek resmi bulunmaktadır. Eğer ki arkadaşlar biz buradaki resmi sürüklemeye başlar isek gördüğünüz gibi sürükleme işlemi başladı yazısı yazıldı. Ve bunun ardından ben bir çileğim ifadesi eklendi. Ve ben bunu götürüp arkadaşlar buraya bırakın isimli resmin üzerine bırakır isem bırakma işlemi yapıldı ve yine burada ben bir çileğim yazısı yazıldı. Peki ben buradaki resim değerini değiştireyim arkadaşlar. Acaba buradaki yazı değeri yazar mı? Buradaki yazıların yazılabilmesi için arkadaşlar I D'lerin önemli olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü biz burada arkadaşlar drop zone isimli özelliği kullanmadık ve manuel olarak buradaki yazıları yazdırmaya çalıştık. Peki bu yazıları yazdırır iken nasıl bir yapı izledik? Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir tane source I D değeri bulunmaktadır. Ve bu değişken sayesinde kaynak I D değerlerini tutabiliriz.
Ve daha sonrasında da arkadaşlar buradaki sürükleme işleminin yapıldığı resmi tespit edebilmek için gördüğünüz gibi image bir, image iki ve image üç değişkenleri tanımlanmıştır. Ve bunların içerisine de elma için, çilek için ve kivi için farklı değerler yazılmıştır. Ve biz buradaki değişkenler sayesinde sürüklenen resim değerini tespit edeceğiz. Ve kullanıcıya buradaki elmayı, çileği ve kiviyi göstereceğiz. Ve şimdi de zaman kaybetmeden bu yapının nasıl kullanılması gerektiğine bir göz atalım. Burada yine aynı şekilde arkadaşlar üç tane fonksiyon bulunmaktadır. Ve bu fonksiyonların görevleri yine aynı şekilde ifade edilmektedir. Yani sürükleme anında, daha sonrasında bırakılma anında ve sürüklemenin devam ettiği yapıda devam etmektedir. Ve buradaki init fonksiyonu yine devreye girmiştir ve buradaki add event listener fonksiyonu çalışmıştır. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki resmin sürükleme işlemi için image bir değeri yazılmıştır. Yani sürükleme işlemleri sırasında gelen resim değerinin bir çileğe ait olduğu burada belirtilmiştir. Ve buradaki herhangi bir yazı değerinin sonradan yazılmadığını da söyleyebiliriz. Ve buradaki image bir değeri arkadaşlar daha sonrasında direkt olarak diğer fonksiyona aktarılmıştır. Ve buradaki I D değeri saptanmıştır. Ve bu sürüklenen resmin I D değeri, yani aşağıda bulunan image bir değeri yine buradaki this I D yardımı ile birlikte kullanıcıya gösterilmiştir. Ve buradaki image bir I D değeri yakalanmasının ardından bu I D source I D değerine eşitlenmiştir. Ve bunun ardından arkadaşlar sürükleme işlemi başlanmıştır. Ve daha sonrasında da payload olarak değerlendirilen bir tane dizinin içerisinden source I D olarak bilinen bir tane I D değeri verilmiştir. Ve bu I D'ye sahip olan buradaki resim değeri getirilmiştir. Ve bu sayede arkadaşlar sürükleme işleminin metinsel değeri devreye girmiştir. Ve bunun ardından arkadaşlar yine bırakma işlemine baktığımız zaman sürükleme işleminin yapıldığı resmin I D değeri yakalandı ve buradaki load olayının içerisinde bulunan değer direkt olaraktan getirildi. Ve tekrar arkadaşlar resmi kaydedelim ve mantığına bir daha göz atalım. Çileği sürükledik ve gördüğünüz gibi ben bir çileğim yazısı yazıldı. Ve buradaki çileğin tespit edilebilmesi için bu resmin I D değeri fonksiyona gönderildi. Ve daha sonrasında da buradaki dizinin içerisinde bulunan ve bu I D'ye sahip olan resim değeri bulundu ve bunun karşısında yazan ben bir çileğim metin değeri kullanıcıya gösterildi. Ve sürükleme işlemi bittikten sonra da arkadaşlar yine aynı I D kullanıldı ve yine dizinin içerisindeki metin değeri tespit edildi. Ve şimdi de arkadaşlar buradaki ifadeyi değiştirelim ve bunun nasıl ifade edildiğini öğrenmeye çalışalım.
Burada sadece yapmamız gereken arkadaşlar sürükleme işlemi sırasında devreye girecek olan resmin belirtilmesidir. Ve daha sonrasında image iki değerini yazıyor ve bu defada diyorum ki arkadaşlar git ve benim için burada elma isimli değeri getir. Ve en son olarak da buradaki çilek yerine diyelim ki arkadaşlar bir tane elma değeri devreye girsin ve son olarak da yazı olarak da elma yazılsın. Tekrar bunu kaydettiğimiz takdirde arkadaşlar yapı yine devreye girecektir. Ve buradaki elmayı tekrar yazalım, kaydedelim ve F beş yardımıyla bunu tekrar yenileyelim. Ve gördüğünüz gibi elma buraya geldi. Ve ben bunu sürüklemeye başladığım zaman ben bir elmayım yazı değeri yazdı. Ve bırakma işleminin sonunda yine ben bir elmayım yazı değeri burada kullanıcıya gösterildi. Bu işlemler yapılabilmesi için source I D değeri ve payload olarak değerlendirilen bir dizi mantığı devreye girdi. Ve buradaki yazı değerleri kullanıcıya gösterilmiş oldu. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar buradaki metin sürükleme işlemlerini drop zone isimli bir özellik ile birlikte yapabilirsiniz. Veyahut da arkadaşlar bazı manuel fonksiyonlar yardımıyla yine buradaki metin değerlerini yazdırmanız mümkündür. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu anlatımlarımız ile birlikte nesne bırakılan bölge ile çalışma mantığını inceledik. Ve daha sonrasında da bırakma olmadan bölge ile çalışma ifadesinin nasıl değerlendirildiğini anlatmaya çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde bir örneği incelemeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazılım hocası nokta com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.